Hadi gelin bu konuya bir dalalım. Gezegenimiz ısınıyor. Peki ya bizim vücudumuz? Bu sıcaklığa ne kadar dayanabiliriz? Bugün insan dayanıklılığının sınırlarını zorlayan çok ilginç bir deneyi mercek altına alacağız. Hani bazen dünya alev alev yanıyor gibi hissedersiniz ya, işte bu hissi son zamanlarda pek çoğumuz yaşıyoruz. Belki siz de yaşamışsınızdır. Düşünün İtalya'da yaşanan o cehennem haftasını ya da Çin ve Amerika'da termometrelerin elli dereceyi aştığı o rekor sıcaklıkları. Artık aşırı sıcaklar ne yazık ki yeni normalimiz haline geliyor. altmış bin. Bu rakam gerçekten insanın kanını donduruyor. Sadece tek bir yılda, iki bin yirmi ikide sadece Avrupa'da yaşanan sıcak hava dalgası yüzünden hayatını kaybettiği tahmin edilen insan sayısı bu. İşte bu yüzden bu konu hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Peki, madem durum bu kadar ciddi, o zaman şu soruyu sormak lazım. İnsan vücudu ne kadar ısıya dayanabilir? Sınırımız ne? İşte bugünkü analizimizin kalbinde yatan soru tam da bu. Ve bu sorunun cevabını bulmak için yapılmış kontrollü bir deneye, hatta bir gazetecinin kendi bedeni üzerinde yaşadığı o tecrübeye yakından bakacağız. Her şey Güney Galler Üniversitesi'nde başlıyor. Profesör Damien Bailey yönetiminde bir deney. Ve başlangıç noktamız hepimizin gayet rahat ettiği konforlu bir sıcaklık, yirmi bir derece. Deneye katılan gazeteci o iklim kontrollü odaya girerken aynen şunu söylüyor. Sanki birazdan içinde pişirileceğim fırına bakıyor gibiyim. Bu cümle bile aslında bizi nelerin beklediğini, deneyimin ne kadar yoğun olacağını hissettiriyor, değil mi? Daha termometreler yükseltilmeden önce vücudun normal, sağlıklı durumunu bir anlamak lazım. O yüzden bir dizi temel ölçüm yapılıyor. İşte vücut sıcaklığı, kalp atış hızı, kan basıncı, hatta beyne ne kadar kan gittiği gibi veriler toplanıyor. Bunlar bizim referans noktamız olacak. Sıcaklık arttığında vücutta neler değişiyor? İşte bu verilerle karşılaştıracağız. Peki vücudumuzun bu savunma mekanizmasının arkasındaki komutan kim? İşte o hipotalamus. Beynimizdeki minicik bir bölge ama adeta bir iç termostat gibi çalışıyor. Tek bir amacı var: hayati organlarımızı yaklaşık otuz yedi derecelik o sihirli sıcaklıkta sabit tutmak. Evet, şimdi deneyde bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Termostat yükseltiliyor ve vücudun sıcaklığa karşı ilk gerçek savaşı başlıyor. Oda sıcaklığı şimdi tam otuz beş derece. Artık sıcaklığı net bir şekilde hissediyorsunuz. Hani böyle bunaltıcı bir yaz günü gibi. Henüz dayanılmaz değil ama vücut için alarmlar çalmaya başladı bile. Peki vücut tam olarak ne yapıyor bu durumda? Aslında inanılmaz zekice bir sistem çalışıyor. Önce beynindeki o termostatımız, yani hipotalamus, ısıyı fark ediyor. Hemen bir sinyal gönderiyor ve cilde yakın kan damarları genişliyor. Sonra ter bezleri devreye giriyor ve en sonunda da ter buharlaşarak vücudu soğutuyor. Mükemmel bir mühendislik, değil mi? İçeride verilen bu savaşın sonuçlarını dışarıda da görmeye başlıyoruz tabii. Genişleyen kan damarları yüzünden cilt kıpkırmızı oluyor. Ve tabii ki ter bezleri harıl harıl çalıştığı için vücudu parlak bir nem tabakası kaplıyor. İşte bu sistemin çalıştığının en net kanıtı.
Ve şimdi deneyin zirve noktasına, en zorlu anına geldik. Sıcaklık Birleşik Krallık'ta kaydedilen rekor seviyeye çıkarılıyor ve vücut artık tam anlamıyla bir hayatta kalma mücadelesi veriyor. Termometre kırk nokta üç dereceyi gösteriyor. Ve burada unutmamamız gereken çok önemli bir şey var. Sıcaklığın vücut üzerindeki etkisi doğrusal değil, katlanarak artar. Yani sıcaklığın otuz beşten kırka çıkması, yirmi birden yirmi altıya çıkmasından çok ama çok daha büyük bir stres yaratıyor vücut üzerinde. Şimdi bu tabloya bir bakın. Rakamlar vücudun nasıl bir baskı altında olduğunu çok net gösteriyor. Kalp, vücudu soğutabilmek için dakikada tam bir litre daha fazla kan pompalamak zorunda kalıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu arada vücut bir saatten kısa bir sürede üç yüz gramdan fazla, yani neredeyse yarım litreye yakın su kaybediyor. Ve belki de en endişe verici olanı ne biliyor musunuz? Vücut kanı cildi soğutmaya yönlendirdiği için beyne giden kan akışı azalıyor. Bunun sonucu ne mi? Hafıza testi sonuçları ciddi şekilde düşüyor. İşte bu deneyle gerçek hayat arasındaki o sarsıcı bağlantı tam da burada ortaya çıkıyor. Deney odasında yaşanan bu durum aslında sıcak hava dalgalarında neden binlerce insanın kalp krizi veya inme geçirdiğini bize çok net bir şekilde açıklıyor. Kalbin üzerine binen bu inanılmaz yük ne yazık ki ölümcül olabiliyor. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Çünkü denkleme şimdi bir de gizli bir düşman ekleniyor. Genellikle göz ardı ettiğimiz ama aslında sıcağı çok daha tehlikeli hale getiren bir faktör: nem. Nemli bir günün neden kuru bir sıcaktan çok daha bunaltıcı olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte cevabı burada. Düşük nemli bir havada terimiz buharlaşır ve buharlaşırken de vücudumuzdaki ısıyı alıp götürür. Yani doğal bir klima gibi çalışır. Ama yüksek nemde hava zaten suya doymuş olduğu için terimiz buharlaşamaz. Olduğu gibi tenimizde kalır. Yani soğutma sistemimiz adeta iflas eder. Isı vücuda hapsolur. İşte bu durum devam ederse sıcak çarpması dediğimiz o hayati tehlike noktasına gelmiş oluruz. Bu, vücudun soğutma sisteminin tamamen çöktüğü, organların kelimenin tam anlamıyla pişmeye başladığı tıbbi bir acil durumdur. Peki tüm bu bilimsel gerçekler ışığında kendimizi bu tehlikeden nasıl koruyabiliriz? Şimdi gelin bu deneyden çıkarılan derslere ve pratik tavsiyelere bir bakalım. Bu listedeki maddelerin çoğu size tanıdık gelebilir. İşte gölgede kalmak, bol su içmek ama artık bunların arkasındaki bilimi de biliyoruz. Mesela alkolden kaçınmak neden bu kadar önemli? Çünkü alkol vücudu daha da susuz bırakıyor. Ve gördük ki su kaybı doğrudan kalbe ve beyne giden kanı etkiliyor. Yani bu basit gibi görünen önlemler aslında gerçekten hayat kurtarıcı. İşte bu bilgiye dikkat. Çoğumuzun bilmediği ama çok kritik bir detay. Hafif bir güneş yanığı bile vücudunuzun sıcaklığı düzenleme yeteneğini, yani o iç termostatınızı tam iki haftaya kadar bozabiliyor. Bu yüzden güneşten korunmak sadece cildinizi değil, bütün soğutma sisteminizi korumak anlamına geliyor. Bu, sıcakla mücadelenin en önemli adımlarından biri.
Sonuç olarak bu analiz bize insan vücudunun aslında ne kadar dirençli ve uyumlu olduğunu gösterdi. İnanılmaz bir adaptasyon yeteneğimiz var. Ama tabii ki bu savaşın da bir sınırı var ve bu kişisel mücadele bizi daha büyük bir soruya getiriyor. Vücudumuz bu yeni gerçeğe uyum sağlamak için bu kadar savaşırken biz gezegenimizi bu aşırı ısınmadan korumak için kolektif olarak yeterince savaşıyor muyuz? İşte bu belki de hepimizin üzerine düşünmesi gereken en önemli soru.